Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda S M yirmi beşte Fenerbahçe kariyerinin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Geçen bölümü izlemediyseniz kanalda videosu mevcut. Maçlara geçmeden önce de kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu bölümde transfer dönemi açılacak. Oyuncularımız yorulmuş. İlk maçımız öncesi McNeil yerine Cengiz Ünder'i alacağız. Ndayishimiye sakatlıktan mı döndü? Kırmızı kart cezasından mı ne dönmüştü? Gimenez'in sakatlığı daha devam ediyor. Biraz eksiklerimiz var. Ama düzelecek bu bölümde. Oyuncularımız yorgun. Oosterwolde yerine Wagnom'la başlayacağım maça. Maç kadromuz böyle. İlk maçımıza geçelim. Maç başlıyor. Bölümümüzün ilk maçında Alanya deplasmanındayız. Cengiz Ünder'le bir sıfır öne geçtik. Cengiz Ünder kendi kalesine de attı. Maalesef oyunda böyle bir sıkıntı var. Elanga, Minamino, El Nesri atıyor. Alanya'yı bölümümüzün ilk maçında dört bir yeniyoruz. Güncelleme geldikten sonra oyuncular kendi kalesine çok gol atmaya başladı. O biraz saçma olmuş. Onu inşallah en yakın zamanda düzeltirler. Şimdi Kayseri ile bir kupa maçımız var. İlk maçı yenmiştik herhalde Kayseri'ye karşı geçen bölümde. Aynen dört bir yenmişiz. Şimdi rövanşını oynayacağız. Biraz rotasyona gidebiliriz. Oyuncularımız çok yoruluyor çünkü. Oosterwolde de iyi gelişimine devam ediyor. Gimenez geri dönmüş. Fevler'i buraya alalım. Castillo gelmiş sakatlıktan. Buraya aldık Castillo'yu, dur. Wagner oynasın. Danilo oynasın bu maç. Livakovic oynasın. Elanga yerine McNeil'i atalım. Maç kadromuz böyle. Kayseri maçına geçelim. Maçımız başlıyor. Kayseri karşısında ilk maçı dört bir yenmiştik. Bu maça da üç bir önde başlıyoruz. dört bir Castillo, beş bir El Nesri. El Nesri gollerine devam ediyor. altı yedi sekiz oldu. dokuz oldu. dokuz bir Kayseri'yi yeniyoruz. Önümüzde duramıyorlar. Hiçbir takım şu ana kadar. Bir Wolfsburg'a yenildik geçen bölüm Şampiyonlar Ligi'nde. Bir de ilk haftalarda Galatasaray'la oynamıştık. Onlara berabere kalmıştık. Süper Kupa'da da Galatasaray bizi yenmişti. Şimdi Galatasaray'la oynuyoruz evimizde.
Bu şey gelsin. Gimenez geliyor. Elanga, McNeil şuraya gelecek. Minamino yerine Cengiz oynatacağım bu maç. Minamino yorulmuş. Şunların ikisinin yerini değiştirir. Zielinski gelecek. Bir de Mamardashvili'ye oynatacağız. Maç kadromuz böyle. Galatasaray maçına geçelim. Maç başlıyor. Evimizde Galatasaray'a karşı El Nesri bir sıfır öne geçirdi bizi. iki sıfır El Nesri. iki sıfır öndeyiz. Minamino'yu alacağım oyuna. Gimenez kırmızı kart yedi. iki iki oldu maç. üç iki olmuştu ama üç üç oluyor. Gimenez yaktı bizi. Gol yedik. Şey, kırmızı yedikten sonra iki gol birden yedik. El Nesri hat-trick yapıyor. Icardi iki gol atmış. Bir de Barış Alper Yılmaz atmış. Onlar da Gimenez'in kırmızısı olmasa rahat bir şekilde yenecektik maçı. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Oyuncularımız hem dinleniyor hem gelişimine devam ediyor. Takım tekliflerini kabul etmiyoruz. Tabii ki de transfer dönemi açılacak. Teklif gelirse bakacağız. Mamardashvili bir şey gördüm. Ciddi bir sakatlık geçirmiş diyor. Kaç hafta? on iki hafta Mamardashvili yok. Livakovic'i de sattık. Biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Evet, üç oyuncumuz gitti. Krunic de gitti. Livakovic de gitti. Zaten oynatmıyorduk hiçbirini. Bir ilerleyelim. Bir bekmek transferi yapabiliriz belki oyuncu satılırsa, yoksa bu kadroyla devam edeceğiz. Antrenmanlarımızı yapalım. Şu ana kadar bir teklif gelmedi bize. Elanga'ya bir teklif. Adana Demirspor'u yirmi sekiz veriyor. Geçen bölümde otuz iki falan veren bir takım vardı yabancılardan. El Nesri'ye bir teklif. otuz üç milyon Beşiktaş vermiş. Oyuncu kendi gitmiyor zaten. Mert Müldür'e on altı milyon. Aslında satılabilir. Hatta satalım ya. Mert Müldür on altı milyon eder. Şimdi bir bek transferi yapıp geliyorum. Oyuncumuzu bulduk. Torino'da oynuyor. Bradoric. Oosterwolde yerine on birde oynayabilecek bir oyuncu. İkisi forma savaşı verebilir yani. dört buçuk milyonla başlıyoruz teklifimize.
En çok biz vermişiz. dört yedi yüz elli verelim bir de. Bakalım şu ana kadar kabul etmediler. beş milyon beş iki yüz elli vereceğim. Ve oyuncu reddediyor. Kulübü reddetti. Bu oyuncunun peşini bırakmayıp tekliflerimize devam edeceğiz. Çünkü iyi bir profili var. Oosterwolde ile de hem yedekleyebilir hem on bir oynayabilecek kalitede bir oyuncu. Şu şekilde bir daha tekliflerim. beş buçuk milyondan başlayacağım bu sefer. beş yedi yüz elli verelim. Evet, beş yedi yüz elli kabul ettiler. otuz binde maaş verelim. Evet, oyuncuyla anlaşıyoruz. Dominaj Baradic Fenerbahçe'de. Şuraya koyduk. İlerlememizi yapıyoruz. Antalya maçı var. Kalecimiz sakat. on iki hafta boyunca. Livakovic'i satmasak onu rahatça oynatırdık ama şu anda yedek bir kalecimiz. Şöyle bir yapalım. Mamardashvili yok. Gimenez yok. Wagnom yok. Castillo ile yeni oyuncumuz oynayacak. Oosterwolde'yi de stoper oynatalım. Minamino buraya gelsin. Elanga buraya gelsin. Maç kadromuz böyle. Maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmanda Antalya'ya karşı yeni transferimizle on birde McNeil falan filan, yeni transferimiz çok kötü oynuyor bu arada. Şuraya hemen bir Oosterwolde atalım. üç iki geriye düştük. El Nesri kendi kalesine atmış. üç üç oldu. dört üç Antalya'yı yeniyoruz. Yeni transfer kötü başladı. beş puanla oynamış. Bayağı kötü yani. Ama kimyası eksik olduğu için yeni katıldı zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Kalecimiz de çok gol yedi. O biraz şey yatabilir. Ennaişmiye kart cezalısı Gimenez buraya gelsin. Oosterwolde şuraya atalım. Şunun yerine oyna. Ennaişmi'nin yerine İsmail Yüksek'i alalım. Tokgöz'ü de buraya attık. Maç kadromuz böyle. Atletico Bilbao maçına geçelim. Maçımız başlıyor. Bilbao deplasmanında zor bir maç. Diallo ile bir sıfır öne geçti Bilbao. Defans hattında sıkıntılar yaşayacağız gibi duruyor. Huges'i alalım. McNeil yerine de Cengiz Ünder'i aldık. İkinci yarı başlıyor. Elanga ile bir bir yakaladık. İki tane El Nesri atıyor. Bilbao deplasmanından üç bir galip ayrılıyoruz.
Çok iyi bir galibiyet. El Nesri son dakikalarda iki gol atarak maçı galibiyete getirdi. Fuller oynamak istiyormuş. Bakarız dedik. Bir transfer yapalım ya. kırk dört milyon euromuz var. Onu bir değerlendirelim. Transfer araştırması yapıp geliyorum. Oyuncuyu bulduk. Anlaşabilirsek transfer edeceğiz. Sven Botman. Gimenez'in kötü performansından dolayı oyuncuyu transfer etmek istiyoruz ama biraz zor. otuz yedi vermiş Arsenal. Biz kırk verelim. kırk iki verdiler. Bu transferden çekiliyoruz. Şimdi Cristian Romero'yu deneyeceğiz. Bu da zor bir transfer. otuz dört milyonla başlayalım. otuz beş vermiş Salzburg. otuz yedi veriyoruz. otuz dokuz veriyor Salzburg. kırk bir iki yüz elliye biter mi bu hocam? kırk üç milyona Salzburg vermiş. Bence Salzburg'a gitmez. Biz yine bir teklifte bulunalım oyuncuyla. Tekliften önce de bir maçımız var. O maça geçeceğiz. Gimenez kart cezalısı, Hughes oynayacak burada. Maç kadromuz bu şekilde olmasın. Elanga yorgunmuş. Maç kadromuz böyle. İstanbul Başakşehir maçına geçelim. Maç başlıyor. Başakşehir karşısında deplasmanda Vagnom, Zielinski, El Nesri, El Nesri dört sıfır oldu, beş bir oldu, beş iki oldu bir anda. Cengiz Ünder kendi kalesine atmış. El Nesri hat-trick yapıyor maçta. Maç durdu sanki. Oyunda bir sıkıntı çıktığı için Başakşehir maçına tekrardan başlıyoruz. beş ikiyi yeniyorduk dakika altmışlarda falan. Şu anda bir gol bulamadık. Vagnom girsin. Geçen maç Vagnom'u oynatmıştık. Şimdi unutmuşuz oynatmayı. dört bir, beş bir, altı bir oldu. Başakşehir'i iki kez yeniyoruz hatta, öyle bir maç oldu. El Nesri maçın adamı seçiliyor. Şöyle ilerlememizi devam edelim. Romero'ya bir daha teklif verecektik. Ona bir bakalım. Belki Romero başka takıma gitmemiştir. Aynen gitmemiş hala. otuz beş milyonla kapıyı açıyoruz. Roman şey Roma diyorum ya. Takımın adını unuttum. Tottenham. Tottenham'a otuz yedi buçuk verdi. kırk vermiş Arsenal. Daha yeni Salzburg falan veriyordu teklifler.
Evet, takımı reddetti. Başka bir stopere bakacağız. Konate'ye bir teklifte bulunacağız. Diğerlerine göre ucuz ama reytingi düşük bir oyuncu. yirmi yedi milyonla başlıyoruz. yirmi altı vermişler. yirmi sekiz buçuk verelim. otuz bir verdiler. otuz dört milyona bitirir miyiz bu işi? otuz dört milyona İbrahim Konate Fenerbahçe'de. Böylece de ligin gelmiş geçmiş en pahalı transferini yapmış oluyoruz. İbrahim Konate sözleşmeyi imzalıyor. A takımı alalım. Cidden en kötü oyuncumuz, yani en kötü performans veren oyuncu Gimenez'di. O yüzden bu transferi yaptık. Bakalım nasıl bir katkı alacağız. Çok yorgun oyuncularımız var bu arada. Bir antrenman falan olsa güzel olurdu. Ama El Nesri ne olursa olsun bu maçta on bir oynamalı. Hedef oyuncu rolünde. on bir oynayacak. Maç kadromuz bu şekilde. Kupada Beşiktaş maçına geçelim. Maç başlıyor. Bu maçta biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Yeni transferimiz Konate'de on birde. Vagnom kötü oynuyormuş. Alabilecek bir oyuncumuz yok. Cengiz Ünder'le bir sıfır öne geçtik. El Nesri dört tane atıyor. Takımı yine kurtarıyor. Bu sezon cidden inanılmaz bir performans sergiliyor kendisi. Burada da yolumuza devam ediyoruz. Bir antrenman yapalım. Trabzon'la oynayacağız. Trabzon maçı bölümümüzün son maçı olacak. Böylece oyuncular dinleniyor şu anda. İyi bir kadroyla sahaya çıkalım Trabzon maçında. Danilo'ya bir teklif. Gayet iyi bir teklifti ama Trabzon'a gitmek istemiyormuş. Stoper alıp stoper satmış olacaktık. Ama bu şey gerçekleşmedi. Zielinski on numarada oynuyor. Minamino biraz yorgun olduğu için böyle çıkacağım maça. İki orta sahayla oynayacağız. İki top kesen orta sahayla oynayacağız. Castillo'yu yedeğe alalım. Şu şekilde Huges'i de buraya aldık. Maç kadromuz böyle. Bölümümüzün son maçı olan Trabzon maçına geçelim. Maçımız başlıyor. Elanga El Nesri iki sıfır yaptı. El Nesri üç sıfır yapıyor. Trezeguet attı onlarda da. Zielinski beş iki oldu durum. Draguş attı. Bölümümüzün son maçında Trabzon'u beş iki gibi bir skorla yeniyoruz. Bölüme like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanala da abone olun. Bir sonraki Fenerbahçe bölümde görüşmek üzere. Bay bay.